Siyasetimiz laf değil icraattır. Yola bakın, köprüye bakın, havalimanına bakın, limanlara bakın. Bu ülkede attığınız her adımda AK Parti'nin eserleri var. Cumhurbaşkanımız bu ülke için bir lütuftur, bir onurdur. Siz aslanın yelesinde bit arayacağınıza gidin kümesinizdeki hırsızlara bakın.
Teşekkür ederim.
Bak gidiyor.
Bu kısır tartışmaları yürütecek değilim. Bir klasik AKP, bir AKP klasiği daha. Geldi, iftirasını attı ve kaçıyor gidiyor. Bu kadar basit. Sözü yükseltemeyenin sesi yükseltmesine ilişkin temel bir örneği bir kere daha tatmış olduk. Şimdi burada bir bütçe konuşuyoruz. Bir bütçe ve bir kesin hesap konuşuyoruz. Vatandaş gelmiş buraya Recep Tayyip Erdoğan güzellemesi yapıyor. Senin siyasi geleceğin Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı olabilir ama millet seni takip ediyor. Ayıptır. Bütçe üzerine bir laf söyle. İkincisi, 17-25 Aralık hırsızlık haftasının 12. yıl dönümü içerisindesiniz. Önce bir aynaya bakın. Önce bir aynaya bakın. Üçüncüsü, tarih bilinci, emperyalizm nedir? Siyaset bilimine ilişkin kavramlar. Ya diyor ki Netanyahu'yu biz çağırmadık. Trump İsrail parlamentosunda Netanyahu'ya dedi ki Bibi, sana en iyi silahları ben verdim, sen de onları kullandın. O silahları Netanyahu'ya veren Trump'tır. 70 bin insan öyle öldü. Siz de o esnada onlara ihracat yapmaya devam ettiniz. Utanın biraz. Sonra ne yapıyorsun? Sonra o Netanyahu'yu Mısır'a getirmemiş de Trump'la el sıkışmış, bundan övünüyor. İnsan bu kadar mı zavallı olur? O katliamı yapan Trump'tır. Trump sizin haminizdir. Trump'ın sözünün dışına asla çıkamazsınız. Gidip Amerika'ya bütün LNG'leri 3 katı fiyatta alırsınız. Nadir toprak elementlerini peşkeş çekersiniz. Boeing 250 uçağı alırsınız. Gelip de bununla bir de burada övünürsünüz. Bak kardeşim, siyaset bağıra çağıra olmaz. Belki kendi geleceğini garanti ediyorsun ama bu meclise yazık ediyorsun.